Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte bir sürü toybox açıyoruz.
<laughs>
Şimdi ilk ben açıyorum.
Hadi. Hadi bakalım ne çıkacak abi.
İnşallah hesap makinesi ya da böyle değerli bir şeyler çıkar.
Ya da benim hesap makinesinden çıkar.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım. Şimdi sarı kutu açıyor Ahmet.
Sarı.
Hadi bakalım orada ne çıkacak.
Evet. Bakalım ne çıkacak. İnşallah hesap makinesidir de değil. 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 Hesap makinesi asla olamaz.
Şöyle sıkısı var.
Bakın arkadaşlar açıyorum. Hesap makinesi ise var ya değildir. Bir dakika. Arkadaşlar çıkartıyorum ve var ya hesap makinesi ise ya yine mi bundan ya? Ya sabır.
<laughs>
Bana önceki videomda kırmızısı çıkmıştı hatırlıyorsanız.
Şimdi ben açıyorum. Hadi bakalım.
Bakın bu yapışkanlı şeyden.
Ama kız çıktı.
Olsun.
Şimdi ben açıyorum.
Aç bakalım hemen.
Bakalım bana ne çıkacak. Evet.
Merak ediyoruz arkadaşlar.
Açıldım. İlk şimdi açıyorum.
Ben açayım mı istersen?
Yok abi.
Ben açayım.
<laughs> Evet. Bir tanesi de açtı. Evet. Sakızı da böyle. Umarım ben hesap makinesinden çıkar. Bakalım. Bu da ne? Aa, bu saat.
Bakalım.
Bu şey bir takma şey çıktı bana.
Ha, bileklik arkadaşlar bakın.
Bir çıktı. Umarım erkek çıktı. Erkek.
Kız, hadi kız, hadi kız, durun bir dakika.
Ah be.
Kız.
Ama olsun. Senin bir tane daha kız çıktı ki.
Hadi arkadaşlar şimdi ben kırmızı paket açıyorum.
Ama olsun sen be. Bir tane daha mavi kız şey çıktı ki.
Olsun. Kız, kız olsa da ne olur. Hesap makinesi değil bu.
Evet bir şey var.
Bakın sakızı böyle.
Onu açmışsın.
Oy açıldı. Yanlışlıkla. Arkadaşlar çok sert bir şey. Kutuyu açmakta zorlanıyorum bayağı. Engelliyor bir şey, o yüzden yırtacağım kutuyu.
Evet. Hadi bakalım.
Ya bundan bana da çıkmıştı ya.
<laughs> Bende o bir tane vardı zaten.
Ya sarısı çıktı bana da ya. Harbiden ya. Ya arkadaşlar var ya şansımız üstümüzde değil şu an.
Hadi.
Arkadaşlar bakın.
Şey zarlı bir şey çıktı.
Böyle şimdi bu zarı 3 olarak soktuk ya.
Bir olarak geri dönüyor böyle.
Ve şimdi ben de.
Şimdi Eymen sen aç.
Şimdi kırmızı toybox açıyor. Evet. Bakalım bana ne çıkacak.
Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
<laughs> Koklamasına sakızı.
Sakız. Keşke ayrı çıksaydı.
Bir tane daha ve de bir tane daha sakız çıktı.
Böyle ayrı toybox sakızı daha şey olsaydı.
Bakın ne geliyor. Bakın ne gelecek.
Bakalım.
Aa, kaykay.
Eymen'in şansı üstünde bu sefer de. Arkadaşlar bakın kaykay.
Bakın bana bir kaykay çıktı.
Bileklik bu arada bak Eymen.
Evet, bileklik.
Kaykay bileklik. Benim bileğim olmuyor da Eymen'inkini aldım. İşte arkadaşlar şimdi ben bu paketi açıyorum.
Tamam. Evet, ay pardon abi. O da bir tane son kutu.
Allah'ım lütfen. Lütfen ama lütfen. Böyle ses kaydedici ya da şey çıksın, hesap makinesi.
Bende bir tane daha var. Bende bir tane daha mavi var. O da bir tanesi.
Sakız. Bak.
Hadi bakalım.
Sakız.
Sana ne çıkacak?
İnşallah hesap makinesi. Arkadaşlar son paket olduğu için ben bakmayacağım. Size gösteriyorum.
Bakalım.
Gözlerimi kapıyorum.
<clears throat> Hadi bakalım. Sana yine bir çıktı.
Ya yine bileklik ya. Aynısı çıktı Eymen'e çıkanın.
<laughs>
Bakın. Neyse ben bunu bileğime takacağım.
Ama erkek çıkmıştı o.
Oo, bana erkek. Eymen'e erkek mi çıktı kız mı acaba?
Kız çıktı bana.
Bakayım. Aa sana da erkek çıktı ki bak.
Ama birbirimizden farklı ki. Bak bir toy boy bir kız.
Ha evet benim.
Şimdi
Oley.
ben mavi, evet şimdi ben toybox mavi kutu açıyorum.
Son paket açıyor. Eymen'den çok istediği kutu maviydi.
Ben o maviyi çıkartmak istiyorum. <laughs> Çok çıkarttım, çıkaramamış. Umarım benim istediğim hesap makinesi çıkar. Sakız. Hadi. Umarım şansıma gelsin. Sen girişim.
Bakalım. Yine bileklik.
Geliyor bir de.
<laughs> Yine bileklik geldi.
Umarım erkek. <laughs> Umarım erkek. Hadi erkek.
Dur bakalım. Bakıyoruz arkadaşlar Eymen'inki ne çıkacak.
Erkek.
Bileklik erkek mi kız mı diye. Dur bir dakika.
Bakalım. Ya.
<laughs> Yine kız. Ay. Arkadaşlar bakın. Çıkan oyuncaklar şunlar.
Evet.
Eymen var ya değiştireceğini biliyorum alayım. Bakın bana çıkanlar böyle sihir kutusu.
Evet.
Bu arada Toybox etiketleri de var. Böyle şey yapışkanlı şey. Dur bir dakika. Arkadaşlar şey. Bu mesela böyle yere böyle bastırıyorsun. Böyle yapıyorsun. Hı? Niye yapışmadı? Yapışmıyor. Arkadaşlar kalitesiz ürün tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar bakın. Şimdi çıkan oyuncaklar. Bana bu sihir kutusu.
Eymen ver bilekliğimi. Eymen ver bilekliğimi.
Ya.
Bu yapışkanlı şey. Eymen bırak. Erkek toybox bilekliği.
Çiğneyeceğim.
Eymen'e de şunlar çıktı. Böyle bileklik kaykay. Bir tane kız bilekliği. Ve yine kız bilekliği. Eymen'in şansı üstünde değilmiş yani arkadaşlar. Ve bir dahaki videoma kadar hoşçakalın.
Ahmet'in de şansı değil.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Eğer sizden Eymen'in şansına ve benim şansıma 32.500 like bekliyorum.
Evet, hadi like atın ve yorum paylaşın.
Herkes abone olsun.
Evet ve yorum paylaşın ve abone olun, like atın ve yorum paylaşın unutmayın.
Ve yorum atın. Ve burada bir yerlerde abone ol tuşu var. Şurada da like var. Yanında da böyle bir tane zil var. Ona basarsanız çok seviniriz.
Evet.
Arkadaşlar bir dahaki videoma kadar hepiniz sevgiyle kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.